Doğum haritamızda Merkür'ün bulunduğu ev, zihinsel enerjimizi hangi yaşam alanlarına yönlendirdiğimizi, nasıl bilgilendiğimizi ve başkalarıyla iletişime hangi yollarla geçtiğimizi gösterir. Merkür horoskopta birinci evde yerleştiğinde Koç burcu yerleşimine benzer özellikler ortaya çıkarabilir. Bu kişilerde entelektüel farkındalık ve çok yönlülük vardır. Meraklı, sahiplenen, biraz huzursuz, genellikle de çabuk sinirlenebilen asabi kişilerdir. Uyumlu açılarda çok etkileyici olabilir. Uyumsuz açılarda biraz yavaş konuşabilir, tutuk olabilir. Düşünceleri genellikle ben merkezlidir ve çok hızlı düşünür. Zekidir. Ancak başkalarının duygularını anlamaya uğraşmaz. Kendisini açıklamak çok önemlidir ve bazen düşünmeden konuşabilir. Bu pozisyon yazarlar, doktorlar, bilim adamları için genellikle ideal bir konumdur.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz